bin dört yüz tane insanımızı kaybettiğimiz Ebrar sitesinde maalesef hak sahiplerine hakkı olan daireler de teslim edilmemiş. dokuz yüz yirmi dört tane mağdur insanımız var. beş yüz seksen sekiz tanesine kura adı altında. Diğerlerinin isimlerinin olup olmadığı bilinmiyor. Bir kura çekimi yapılıyor ve kurada deniyor ki işte size daire çıktı. Tamam, hak mağduru olanlar var, haklılar onlara verilebilir ancak şunu yapıyor. üç artı bir dairesi olana bir artı bir daire veriyor. Yani yine mağduriyet var. Yine haksızlık var. Ve en büyük acı ne biliyor musunuz? Ebrar sitesini yapan bin dört yüz insanımızı katline sebep olan müteahhite o kuradan daire çıkıyor arkadaşlar. Damadına daire çıkıyor. Kızına daire çıkıyor. Ya sen yargıladığın adamı, cinayetle yargıladığın adama çıkıyorsun kurada daire, daire veriyorsun. Ya bu kabul edilebilecek bir şey değil mi? Kurum, Sayın Bakanım değil mi?
Tabii. Taahhüdü var.
Heh. Bakanın, sayın kurumun kendinden haberi yok ya. Ya böyle bir düzen olur mu ya? Hem adamı yargılayacaksın hem de adama daire vereceksin. Orada üç yüzün küsür, üç yüz küsür insanımız var mağdur olan. Dairesi verilecek mi, verilmeyecek mi, durumu ne? Adam onu bile bilmiyor. Sen onlara cevap veremiyorsun. Katil müteahhide daire veriyorsun. Bunlar kabul edilemez. Bu neyi gösterir? Bu ülke artık bu iktidar tarafından yönetilemiyor arkadaşlar. Ne tarımda yönetilebiliyor, ne ekonomide yönetebiliyor, ne sağlıkta yönetilebiliyor. İşte yeni doğan bebeklerin ölüm dosyası var. Ekonomi dediği gibi sayın milletvekilimin her bir maaşta beş altınını kaybediyor. Ayda altmış tane altınını kay, çeyrek altınını kaybediyor demektir emeklilerin. Yani geldiğimiz noktada ev kirasını ödeyemez hale gelmişiz. Hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz. Yani ülke gündeminden, ülke gerçekliğinden gerçekten kopmuş bir hükümet. Artık metal yorgunluğuna ulaşmış bir hükümet var. Bizim de bunu değiştirme günümüzün geldiğine inanıyoruz. Biz erken seçimin bir an önce yapılmasını, en geç Kasım yirmi beşte bu seçimin olmasını, bizim iktidara hazır olduğumuzu, yapılan Mart seçimlerinde de zaten Türkiye vatandaşımız, ülkemizin vatandaşları, milletimiz sandıkta gerekli cevabı verdi. İlk uyarısını yapmıştı merkezi hükümete, sarı kart göstermişti. Biz de buradan kendilerine ülkeyi yönetemedikleri için, ülkemizi bulunduğu iki bin yirmi birden daha kötü bir duruma getirdikleri için Recep Tayyip Erdoğan'a ve onun bakanlarına, milletvekillerine, il başkanlarına hepsine kırmızı kart gösteriyoruz. Bu ülkeyi, bu ülkeyi kurtarabilmek için derhal bir erken seçim olmasını istiyoruz. Buna biz hazırız. Vatandaş da sandıkta zaten gerekli kırmızı kartı sandıkta gösterecektir. Onun haricinde erken seçim istememizden dolayı, Kasım ayında bir seçim olmasından dolayı Cumhurbaşkanımızın da adayında belirlenme sürecini zaten Genel Başkanımız açıkladı. Onun da bir an önce belli olup milletimizin huzuruna çıkıp çalışmasına başlaması gerekiyor. Bizler zaten sahadayız. Milletvekillerimiz, il başkanlarımız, parti meclis üyeleri arkadaşlarımız hepimiz sahalardayız. Bugün milletvekili arkadaşlarımız da gelecek. Bugün Ayhan Başkanımızla birlikte geldik.
Daha çok arkadaşlarla tüm gün Kahramanmaraş'ın her yerinde olacağız. Genel başkanımız gelecek bir gün sonrasında altı Şubat'ta burada olacak. Bizler sizlerle birlikteyiz, sizlerle beraber yol yürüyeceğiz, sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Ülkemizi hak ettiği yere dünyada sayılır ülkeler arasına hep birlikte sokacağız. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.